Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben SVG ZLEY. Sizlerle bugün PUBG MOBİLE Erangel Buz Krallığı'nda güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Şöyle bir başlayalım. Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Güzel bir içerik sunmaya çalışıyorum sizlere. Umarım bu videoyu izleyen olur. Bu videoyu izleyen arkadaşıma seslenmek istiyorum. Videoyu izleyen arkadaşım, videoyu beğen, abone ol, beni destekle. Beni desteklediğin için de çok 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 teşekkür ederim sana. Ve şöyle beni 10.000 abonede de Royal Pass çekilişi yapılacağım. Yaklaşık 50 tane. 50 tane Royal Pass çekilişi yapacağım. Yapmasam adam değilim.
Good luck, mates.
Ve tamamıyla oyun ID'si üzerine yapacağım bunu. Ya da beni Instagram'dan takip edenlerin arasından çekilişle bir çekiliş sistemi oluşturacağım. Google Play üzerinden ya da Google üzerinden bir çekiliş sistemi oluşturacağım. O günü de bir canlı yayın açarım. 10.000 abone olduğum zaman bunun sözünü veriyorum. YouTube'da canlı yayın açacağım. Ve bunu bir şekilde yapacağım. Ama nasıl yapacağımı hiçbir fikrim yok. Monitör almam lazım, işte o monitöre cihazımı bağlamam lazım vesaire vesaire. Ya da bir monitörde ekran kaydı alıp sizlere atmam lazım. Onu bir şekilde yapacağım. Bunun sözünü veriyorum sizlere ve verdiğim sözü de tutacağımdan emin olabilirsiniz. Şöyle bir atlayalım. Hem atlayalım hem konuşalım. Üzerimdeki seti çıkarttım fakat videosunu atmadım. Niye atmadım? Tartışılır. Eğer bu videoyu izliyorsan abone ol, videoyu beğen. Sen de 50 tane Royal Pass'ın hakkını kazan.
Get in the car.
Bu arada arkadaşlar siz de onlardan birisi olabilirsiniz. Neden olamayasınız? Altımda adam var. Buraya atlayalım dedik. 50 kişi atladı. Öldüm. Hazır mısınız? İzle. Aa, ölmedim lan. İçeri nasıl düştüm ben? DBS verdi. Çok güzel. Geleni bayarız. Geleni bayarız arkadaşlar. İzleyin. 3 kişi çok çıkıyor şu an. Altımdalar hemen.
Bir tane moli yok mu? Moli, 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 moli. Bomba, moli. Aşağıda bu arada
Help!
iki baygın değil. Onu da çektim. Aa, arkam geldi. Arkam geldi. Arkamın geleceğini biliyordum da.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Please recall me.
İnşallah bu arkadaş bizi kaldırır. Kaldırır da videomuza devam edebiliriz. Etmesek de bir tane daha maç atıp videoyu bitireceğim. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu arada 3. kilim de geldi.
Awesome. Thanks.
Sizlere bir info daha vermek istiyorum ben. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ben ekran kaydı aldığımdan kaynaklı bana ses gelmiyor. Hani bunun nasıl yaparım, nasıl ederim? Hani Discord'dan konuşsam daha mantıklı mı sizler için? Ekran kaydını Discord'dan alsam bir problem olur mu? Bilen arkadaşlar varsa lütfen yoruma yazsın. Şöyle bir tekrar rica edelim. Shelter'da ölmüş. Bunlar da bot basmış büyük bir ihtimal. Evet. Bot. Öldü bu da. Soldan geldi. Buna bakalım. Bu gidiyor, bizi inşallah kaldırır. Umarım. Umarım diyorum ve başka bir şey demiyorum. Önünde motor var. İnşallah bizi kaldırır. Çok uzak. Kaldıramaz. En fazla 4 numara kaldırırsa kaldırır. Otomatik eşleşme girmeyin. Pişmanlık. Evet, şöyle bir sesleneyim çocuklara. Arkadaşlar rica etsem beni kaldırabilir misiniz?
Arkadaşlar rica etsem beni kaldırabilir misiniz?
Please recall me. Got it. Marked a vehicle. Teşekkürler.
Şöyle arkadaşlar, hani bir görev vesaire, ne bileyim, hani bir görev verirsiniz yapmaya çalışırım. Ama sizlere bir söz vermek istiyorum. 10.000 abonede Royal Pass vereceğim. Eğer 10.000 abone olursam. Vereceğim miktarı da sizin belirlemenizi isteyebilirim de istemeyebilirim de. Çünkü 10.000 kişi olacağız ve bunun kararını da ben de vermek istiyorum. Size de bırakmak istiyorum. Bunda kararsızım. 10.000 abone olursam eğer 10.000 abone olursam sizlere söz 50 tane Royal Pass çekilişi yapacağım. 50 tane. Videoyu birazdan sesim gelmeyebilir. Çünkü ailemle yaşıyorum. Hani ailem bu oyunu oynamaya pek fazla şey derlerdir. İlla ki aranızda böyle olan insanlar vardır. Zor şartlarda video çekmeye çalışıyorum. Hani ailem bazen izin vermiyor bu oyunu oynamama. Evet, yaşım büyük. Yani 22 yaşındayım. Daha büyük yaşta oynayan insanlar var. Bundan ekmek kazanan insanlar var. Sadece geçim kaynağı burası olan insanlar var ve buraya para yatıran insanlar da var. Yani ben oyuna bir iki kere para yatırdım. Royal Pass'ları açtım, o kadar. Bana kafa mı geldi? Bomba geldi bana. Bitti. Çok güzel. Çok iyi. Aracım da olmuş oldu. Bunlar bot zaten.
Gerçek takım olsa böyle mi olur? Bu arada oynadığım lig Taş Ligi. Taşla şey arasında değişiyor. Fatih arasında değişiyor. Ufak bir bilgilendirme. Umarım videoyu izlerken eğleniyorsunuzdur. YouTube'da çok yeniyim. Çok çok yeniyim. Hani ne yapmam gerektiğini, nasıl içerik üretmem gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Yani bilinçsiz bir şekilde başladım. Ekipmansız başladım, vesairesiz başladım. Yani tam olarak ne yapmam gerekiyor sizce diye sormak istiyorum sizlere. Ve yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Nasıl bir yol izlemem gerektiğini söylerseniz çok sevinirim. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda bir buluşalım, kalpleşelim. 22 yaşındayım, Hataylıyım. Merak eden olursa soruyorum. İsmimi niye S2G yaptım? Onu da söyleyeyim. S2G takımını çok seviyorum. Gerçekten hani maçlarına falan da gittim. Bu Türkiye'de olan şampiyonaya da gittim. Fakat Türkiye'yi orada güzel bir temsil edemediler. Ne yazık ki. Çok üzücü ama geri toparlanıp döneceklerinden hiç şüphem yok. Yani hepsini çok yakından tanımıyorum. Ama hepsini çok seviyorum. Ekibi de çok seviyorum. Onların ekibini de çok seviyorum. Tabii ekipler çok farklı onların. Hani ben kendi yolumda ilerlemeye çalışıyorum şu an. Daha 2 abonem var. Yani umarım abone sayım bu videodan sonra artar. Her gün, her gün, her gün, her gün bakıyorum. Acaba izlenmem artmış mı? Acaba abonem artmış mı? Ben nerede hata yapıyorum? Nasıl yapıyorum? Neler yapıyorum? Bunun şeyini sizin söylemeniz lazım. Videoyu izleyen kişi senin söylemen lazım. Sizinle beraber büyüyebiliriz. Sizsiz büyüyemeyiz biz. Güzel oynayamıyor olabilirim. Bunu baştan söyleyeyim sizlere. Böyle hardcore, işte ne bileyim, atayım bir kafa. <coughs> Çok özür dilerim. Atayım bir kafa, işte adam buldum, rushlayayım falan kafasında olan bir insan da değilim. Yani sakin sakin. No, no, no reaction. Öyle diyorlar değil mi? Büyük ihtimal öyle deniliyor İngilizce. Yanlış diyorsam da özür dilerim.
Bu arada benim takımım var zaten şu an. Hani beraber oynadığımız ekip arkadaşım vesaire. Onlar şu an burada değil. Onun videosunu ayrı çekmeyi planlıyorum. Hani başlarsam da desteklerler beni gerçekten. Hatta onlar bile bana abone olabilecek kapasitedeler. Ben söylemiyorum. Şu an bir araç daha geldi. Gördüm. Adamı gördüm. Çatıya çıkacağım. Çatıya çıkacağım. Belki yanlış bir hamle yapıyorum. Canımı fullleyeceğim. Cambarımı. Adama dalmadan önce cambarınızı bence fullleyin. Bence. Şu cambarı tamamıyla bir dolsun. Bana şey yaptı. Araç trolledi bizi. Neyse, çok güzel bir maçtı bence. Çok da iyi bir maçtı. Bıçak atmaya geliyor bana. Gelsin, hiç sıkıntı yok. Öldürdü. Çok iyi. Şöyle bir çıkalım. Lobiye dönelim. Olmadı. Yapamadık. Bu videoyu da yayınlamak istiyordum. Yayınlayacağım da zaten. Umarım bana abone olursunuz. Umarım beni takip edersiniz. Umarım bana destek olursunuz. Sizden tek ricam bu. Beni izleyen kişiler, kişi ya da kişiler fark etmiyor. Hani şöyle söyleyeyim sizlere. Eğer destekleriniz olursa bir hesap tanıtımı veya sizinle bununla alakalı bir video çekeceğim. Hesap tanıtımı olabilir. Evet. Bir sonraki video hesap tanıtımı olsun. Ondan sonraki bir video kendimi tanıtacağım sadece. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. 10.000 abonede 50 tane Royal Pass çekilişi veriyorum. Bunu karma bir şekilde yapacağım. Tekrar söyleyeyim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.